Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm iki Nisan. Bugün bir videoyu atacağım. Bugün doğum günü çocuğuyum. Dün ailemle beraber çok güzel bir doğum günü kutladık. Yanımda oldular. Onlara çok teşekkür ediyorum. Onun dışında Dilay'da Tugay abim, Şişko benim <laughs> doğum günümü kutladılar. Onun da videosunu koyacağım buraya. Sevdiklerimin e, fotoğraflarını koyacağım. Nasıl bir doğum günü geçirdim onu anlatacağım size. E, malum korona var. Ondan dolayı doğum gününü dışarıda kutlayamıyorum. Ama yine de sevdiğim insanlar, arkadaşlarım e, benim yanımdalar. Özellikle Tugay abimin ve Şişko'nun doğum günümü kutlamasına çok mutlu oldum. Ee, onun videosunu <laughs> özellikle koyacağım buraya. Ee, umarım izler ve ben de çok mutlu olurum izlerse. Evet, şimdi Tugay abim ve Şişko'nun doğum günü kutlaması. Videoya geçelim.
Tamam. Ezgican, Discord'da ol, doğum gününü kutlayacağız bugün. Doğum günü kutlu olsun bu arada.
Doğum günün kutlu olsun Ezgi Soycan.
Ezgi Can dedim de Ezgi Soycan işte.
Yeni yılın geldi olsun.
Deniz kutladı bile ya, gerek kalmadı.
Soycan.
Evet, Tugay abi ve Şişko'yu gerçekten çok seviyorum. Böyle şeylerde gerçekten egoist insanlar değiller, burnu havada insanlar değiller. E, takipçilerine değer veren insanlar. E, o yüzden tekrardan buradan çok teşekkür ederim onlara. E, kırmadıkları için beni. Bugün de belki videomu izlerler, bir yorum yaparlar. E, o yüzden ikisine de çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Evet arkadaşlar, e, Tugay abim ve Şişko'nun doğum günü kutlamasını gördünüz. Şişko'nun sesi gerçekten çok güzel. Teşekkür ederim. E, şimdi de ailemle ve arkadaşlarımın e, paylaştıklarına göz atacağız sizle beraber. Onları da koyacağım buraya. E, dün ablam, eniştem ve e, ailemle birlikte bir doğum günü kutladık. Gerçi dün <laughs> doğum günüm değildi ama hep aynı şey oluyor. Genellikle bir gün önceden doğum günüm kutlanıyor. bir Nisan'da oluyor. Onlara da fotoğraflarını buralara, şuralara, bir yerlere koyacağım. Ee, videonun sonunda da olacaklar. Ee, aileme yanımda oldukları için, bana destek oldukları için, beni yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ederim. Arkadaşlarıma da öyle. Ee, hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız canlarım benim. Kokulu öpücükler size.
Kardeşim benim.
Kardeşim. Çok çılgınız ya, farkında mısın?
Yo.
A V M'ye geldik ve doğum günümü A V M'de kutluyoruz.
Korona var, sen benim elimde tutuyorsun.
Evet, bak bak bak.
Neyse seni gizli tutacağım. Göstermeyeceğim. Bunu atayım bari.
Sesi kapatacağım mı ben?
Hayır.
Ee?
Yani sesinden herkes seni mi anlayacak sanki bana?
Sen de böyle konuştuğun için atamayacaksın artık. Şurada bir şarkı söylesem var ya ne güzel olur ha.
Ne? Dın dın.
Şurada bir şarkı söyleyeyim mi bari?
Söyle. Söyle de YouTube atayım.
Güvenlikleri döver.
Ben YouTuber'ım hadi.
Sen mi YouTuber'sın?
He. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, sevdiğim insanların doğum günü kutlamalarının fotoğraflarını da koydum. E, tabii bir de sevdiceğim var ama o biraz gizli kalacak. E, onu buradan paylaşamayacağım. Ona da çok teşekkür ederim. Yanımda olduğu için, bana destek olduğu için onu çok seviyorum. İyi ki var. İyi ki benim yanımda. Beni çok mutlu etti bugün. Teşekkür ederim. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Hey. <laughs> Saçmaladım.